Evet, true false soruları. Güzel. Şimdi iki yüz bir de dostlar, onu söyleyeyim. Çok seviyorlar true false sormayı. True false sorularında en çok hani dikkat edeceğiniz şey şu. E, show that falan gibi, prove that gibi bir şeyler söylerlerse bir size bir şey veriliyor, bir cümle, bir statement. Bunun true ya da false olduğunu söyle ve bana anlat bunu diye. Yani açıkla, explain vesaire bir şey. Yani true'yu false'u dediniz. Eğer true olduğunu söyleyecekseniz kanıt gibi bir şey yazmanız lazım. Yani genel bir A matrisi için olan bir şeyse genel bir matris için kanıt yapmaya çalışın. Örnek vermeyin. False ise verilen statement bir tane örnek sizin için yeterli. Yanlış olduğunu göstereceğiniz. Onda da counter example'ı vermeyi unutmayın. True false ile ilgili notum budur. Zaten şimdi konuşacağız. Ne diyorsunuz? Bakalım A şıkkına. If columns one and three of B. Herhangi bir matrisim var ve birinci ve üçüncü column'ları aynıysa so are the columns one and three of A and B. Onlar da birbirine birbiriyle aynıdır diyor. Şimdi bir A matrisim var, bir B matrisim var. Şöyle. B matrisinin column'ları bir ilişki sağlıyor. O zaman öyle yapalım. Burası B bir column'ı, burası B iki column'ı, hop. Burası B üç column'ı. Bir de B matrisi genel bir matris. Bu böyle gidiyor. Değil mi? Bir de B N column'ı olacak. Bu ikisinin çarpımının da column'ları aynıdır diyor. Birinci ve üçüncü column'ları. Yani şu ikisi birbiriyle aynıymış. O zaman şöyle midir? Burada böyle bir yine column'larına bakıyoruz çarpımın. Şu ikisi de birbirleriyle eşit midir? Bunu nasıl açıklayabilirsiniz? Böyle midir? İlk başta hani böyle olsa nasıl yazarım üzerinden gidip sonra zaten bir yerde tıkanırsanız aa buradan counter example gelir işte tamam derdi buymuş zaten sorunun derseniz hani bilmiyorum, benim genellikle taktiğim oluyor. Çok bariz hatalı değilse çok, çok hızlı ters örnek bulabiliyorsam. Tamam. Sol taraftaki matris çarpımını şöyle vermeseydi A matrisiyle, burası bir matris, içerisindekileri yazmıyorum. Şöyle bir tane vektör çarpsaydım buraya A çarpı X vektörü yazacaktım. Birinci soruyu konuşurken şey yapmıştık, hatırlıyor musunuz? Burada X, Y, Z yazıyordu. Ben yanına bir de A, B, C yazmıştım. Hani başka bir tane daha böyle vektör olsa. O zaman ne yapıyorsunuz? Şuradaki ilk satırı aldım. Dik hale getirdim. X ile çarptım. Şuraya yukarıya birinci satırla çarptım. Aşağıya ikinci, sonra üçüncü satırla yazdım yaza yaza. Aslında birinci column'ı böyle A X yazmış olacağım.
İkinci column'ı da A Y yazmış olacağım. Şurada üstünü karalamışım gibi oldu. Bu A matrisim var orada. Şuraya bir tane de Z eklersem, yeni bir tane column eklersem şu araya da yine A Z'yi yazmış olacağım. Ve bu şekilde gidiyor aslında. Yani şu tek örnekte gördüğümüz şey matrislerin çarpımında da geçerli. Sağ taraftaki matrisin column'larını tek tek soldaki matrisle çarpıp yazıyorum gibi. Nasılız? Yani bunu prove edecekseniz yazacağınız ilk şey şu olacak. Sağ tarafta bu A ve B matrisini, bu da B matrisiydi ya şuradaki adam. Çarpımı aslında B'nin birinci column'ını A ile çarpıp yazdım. B'nin ikinci column'ını da aynı şekilde. B'nin üçüncü column'ında ve dot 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 hepsini tek tek A ile çarpıp column column yazmış oluyorum. Yani bu matrisin çarpımından gelen bir özellik. Matris çarpımı bunu sağlayan bir çarpma işlemi yani. E, B bir ile B üç aynılarsa o zaman A B bir ve A B üç de aynı olacakları için bu söylenen doğrudur diye söyleyebilirsiniz. Nasıl, var mı soru?
Hocam, benim bir tane var mı?
Tabii.
Ee, ben bu soruyu çözerken direkt hani bir tane örnek bir matris yazayım, ona göre çözeyim dedim. Ama sanırım böyle bir şey kabul olmuyor sizin yaptığınız çözüme göre.
Evet. Evet. Aynen.
Daha genel bir şey verip on, buna bağlı olarak e, bu doğrudur dememiz lazım sanırım.
Tabii. Aynen. Kesinlikle öyle. Sorulan soruya baktığınızda A ve B matrisleri hakkında hiçbir bilgi verilmemiş. Kaçı kaç olduklarını bile bilmiyoruz. Singular mı, non-singular mı belki, ne bileyim. Yani belki sıfır matrisi, identity gibi bir şey. Her, her şey olabilirler. Tamamen serbestler. O yüzden tek bir özel şey örneği gösterdiğiniz zaman hani şey gibi oluyor. Size fikir vermiş oluyor. Aa, A şıkkı doğru olabilir ya galiba. Bak bunu sağlıyor diyorsun. Ama herkes için sağlıyor mu? Onu tam böyle genel bir şekilde yazarak göstermek lazım.
Tamamdır hocam, teşekkür ederim.
Şimdi B şıkkına bir geçelim. B'nin yine birinci ve üçüncü bu sefer satırlarına bakıyorum. Row bir ve row üç birbirleriyle aynıysa A çarpı B'nin bir ve üçüncü row'u da aynıdır. Şurası bu arada, ben şimdi bir önce soruyu değiştireyim. A çarpı B değil B çarpı O olsaydı. Ay, o C şıkkı olacak zaten sorun. <laughs> Okey, o zaman doğru olurdu diyecektim. Yani C doğru. Solda kalan matrisin row'ları sağda kalan matrisin column'larının ilişkileri çıkıyor şeyde. Hmm, Matrislerin çarpımına baktığınızda. Ama B şıkkı doğru değil. Yani bunun için bir tane counter example yazsak olur. Herkes için bu doğrudur diyememeniz için zaten bir tane yanlış örnek göstermeniz yetiyor.
Ne yapalım? Basit bir tane matris düşünelim. B'nin üç tane row olmalı. Yani şimdi ilk bir identity yazayım, sonra onu şey yaparız. E, bu durumda A'nın da üç tane column olmalı. Ama böyle bir şey bile yazabilirim. A çarpı B'nin birinci ve üçüncü row mu? Gitti ki burada A ile ilgili kare falan mı diyor acaba? Bir dakika. Yok. Soruda da bir şey yok. A çarpı B'nin üç tane row olmak zorunda <laughs> değil diyerek bile soruya cevap verebilir misiniz arkadaşlar? <laughs> Evet. Bunu alacağım. Bununla çarpacağım. Burası bire üç. Bu adam üçe üç. Yani bire üç bir matris yazmalıyım. Yani böyle bir şey alacağım, değil mi? O da bu geliyor. Bu adamın üç tane row'u bile yok. Bu komik bir counter example oldu. <laughs> Yine de bir tane de hani böyle bir matrisli bir şey de yazabiliriz. Bu arada B'nin row'ları aynı olmalıydı. Kimse de beni düzeltmedi. Böyle bir şey yazmam lazım o zaman, değil mi? Evet, ilk örneğim böyle bir şey oldu. Burada A çarpı B'ye bakıyoruz. Bu adam A, bu adam B. Row üç yok zaten. Ama diyelim ki üçüncü row'u verebiliyor. Bir tane de öyle counter example bulmaya çalışsak. En basiti böyle bir identity matrix gibi bir şey koyarım. Birinci ve üçüncü row'u da aynı olacak. Identity değil o zaman. Yine aynı matrisi alalım. Yani olabildiğince basit matrislerle ilerlerim. A çarpı B'nin de birinci ve üçünün aynı olmamasını istiyorum. Şöyle bir şey koysam mesela sağ tarafta bunu elde edeceğim. Ben yine yukarıda hata yapmışım. Kimse düzeltmiyor. Evet. Okey. Okey. Bu doğru. Buraya da sıfır koyayım. Burası da sıfır gelsin. Bu araya da ne istiyorsanız onu yazın. Bu da sıfır olsun. Çok mühim değil zaten. Çarpmayı kolaylaştıralım yani. Sonuç şurası R bir. Burası R üç. Burası da B'nin R biri. R üçü. Bunlar eşit. Sağ taraftaki eşit değil. Var mı soru?
Yani ilki gibi yapsak, e, hani desek ki üç tane row bile yok, hani aynı olsun tarzı bir şey.
Evet. Tabii tabii, olur olur. Mis gibi cevap. Hiç sorun değil.
Tamamdır.
C şıkkına geçeyim mi? Tamam, geçiyorum. Şöyle yapayım size. Şimdi A matrisinin row'larına bakacağız. <clears throat> Bu böyle gidiyor. A N row var bir de diyelim. Bu A. Yanında bir B matrisimiz var. B bir, B iki column'ı tıt tıt tıt. Şöyle B M olsun o da.
En genel halini yapıyoruz. Şimdi matris çarpmasını yaptığımız zaman ne olacak? A biri alacağım. Dik yapacağım. B birin yanına koyacağım. Herkesi yan yana olan çarpacağım. Onların hepsini toplayacağım. Yani yüz ikideki dot product'a denk gelecek. Ve onları buraya yazacağım. A bir dot B bir oluyor. Sağ taraftaki çarpım matrisini yazıyorum. Hemen yanındaki komponent ne? A biri yine aldım. Bu sefer B ikiye getirdim. Onunla çarptım. Burası A bir dot B iki falan gittik ve A bir dot B M yazacağım. Sığdıramadım matrisi ama neyse. Onu idare edin. Aynı şeyi ikinci satır için A ikiyi alacağım. A iki dot B bir, A iki dot B iki gibi gidiyor ve A iki dot B M olacak. En son satırda da A N dot B bir, A N dot B iki. Allah'ım, kalemimi çok özledim şu an ama neyse. Fikri anladınız. Bu yine A matrisini yukarıdakini aşağıya yazdığımı düşünün. Olduğu gibi. Şöyle. Sağdakini matris olarak bıraksaydım ilk yazdığımız notasyona benzer şurayı yani şöyle de yazabilirdik. Şimdi A bir burada şey, bir vektörün transpozu gibi, yani yatan bir vektöre bakıyoruz ya. Onun için şu an yazdığım şey makul bir şey. A iki B fıt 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 A N B olarak da görebilirim buradaki row'lar. Aslında bu row'lar. Yani şöyle bir tane vektörümüz var. A bir atıyorum. Ve burada bir matrisimiz var. B matrisi. Bu ikisinin çarpımını yaptığınız zaman tam şuradaki adam gelecek işte. O zaman şunu diyebilirsiniz. A bir ile A üç birbirleriyle aynıysa burada da A üç B geleceği için aynı olan vektörlerin ikisini de sağdan bir matrisle çarpıyorum. Aynı matrisle çarpıyorum. Onun için sağ taraftakilerin de birinci ve üçüncü row'ları aynı. C de true yani. Şu ikisi doğruydu. Bu yanlış. Okey. Ve geldik D'ye. A B çarpımının karesi alınmış. A kare B kare eşittir diyor. Yani bunu açık yazarsanız A B çarpı A B eşit midir? A A B B. Yani not necessarily. Not necessarily ise false diyorsun zaten. Her zaman doğru mudur? Her zaman değildir. Sağdan A ile soldan B ile çarpılmış. Aslında B A ve A B var gibi ya. Yani şurası. Hani öyle iki matris bulalım ki bu ikisi şey olsun. Commute etmesin. Yani B A eşittir A B olmasın. Öyle bir şey nasıl yazabiliriz? Diagonal yazarsanız commute ediyor. Diagonal olmayacak o yüzden.
Böyle bir şey denesek. Birisi bu olsa mesela. Bu A desek. Şu an tamamen sallıyorum. Hani o yüzden. Bu da B olsa. Bunu ikisi commute etmiyorsa kurtarırız. Evet, bir bir burası iki oldu. Şurası bir oldu. bir sıfır bir. Evet, şurası da sıfır oldu. Tamam. Bir bu var elimizde. Şimdi bir de B A'yı denesek. bir bir sıfır bir demiştim. İnşallah burada işe yarar. <laughs> Bu kadar uğraşıp bir de saçma sapan bir şey yazmışsam çözüme bakarım valla. bir iki ee, iyi. Galiba güzel bir örnek bulduk. Tamam. Şimdi bu adamları soldan A ile sağdan da B ile çarparak bir daha yazmamız lazım. Şuraya iki, bir, bir, sıfır. Şuraya da B. İlk ikisini bir çarpalım. Şurası üç, bir. Allah'ım, daha kolay bir yol var mıydı acaba? Boşuna uğraşıyor olabilirim dostlar. bir, sıfır, bir, bir. Yani burası dört, bir, bir, şurası üç ve bir oldu. Birisi bu. Sağ taraftan ne gelecek? Şunu yine A ve B ile çarpacağım. A matrisi şuydu. bir, bir, iki, bir ile B matrisi bir, sıfır, bir, biri çarpalım. üç, iki, bir, bir ile bir, sıfır, bir, biri çarpacağız. Okey. Tamam. İlki beş geldi. Zaten gerisini hesaplamıyorum. Güzel. Bu, buradan geldi. Böyle birkaç tane küçük şey bilirseniz, atıyorum diagonal zaten herkes de bir şekilde ya commute eder ya da genellikle çok işe yaramaz. Şöyle kenara bir şey koysam iyi olur commute etmemesi için. Commute etmek ne demek? Bu arada biliyoruz, değil mi? Şu adamları commute ed- ediyor diyorlar. Yer değişebiliyor yani çarpma altında. Neyse, ona benzer küçük trikler hayat kurtarabilir.